Bugün birisi okula giden iki çocuklu 4 kişilik bir ailenin ortalama doğalgaz tüketimi 260 metreküp dolayındadır. Daha fazla ve daha az tüketen aileler de vardır. Gene 4 kişilik bir ailenin aylık ortalama elektrik tüketimi 230 kWh, su tüketimi ise ortalama 15 metreküp dolayındadır. Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2021 yılı Ocak ayı için açıklamış olduğu doğalgaz, elektrik ve su fiyatlarını dikkate aldığımızda 4 kişilik ailenin doğalgaza ödemiş olduğu bedel 500 TL dolayındadır. Elektriğe 183.4 TL, suya ise ortalama 84,5 TL ödemektedir. Bu üç kalemin yani doğalgaz, elektrik ve suya ödenen aylık bedellerin toplamı ise 768 TL'dir. 768 TL bugün asgari ücretin %27'si dolayındadır. Özellikle kış koşullarında asgari ücretli aileler ile asgari ücretin altında geliri olan ve hiç geliri olmayan ailelerin zorunluluktan dolayı yeterince doğalgaz tüketmeleri, kullanmaları pek mümkün değildir. Bu nedenle ya doğalgazın musluğunu kısmakta ya da musluğu kapatmaktadırlar. Aynı şekilde bu aileler yeterli elektrik ve su da kullanamamaktadırlar. Bunun için biz Tüketici Hakları Derneği olarak diyoruz ki, asgari ücretli aileler ile asgari ücretin altında geliri olan ve hiç geliri olmayan ailelerin aylık doğalgaz, elektrik ve su tüketim giderleri devlet tarafından karşılansın.